Çok üzülüyorsun değil mi? Biliyorum ben. Benim de anam öldü. Babam gitti. Bir daha da geri gelmedi.
Sen de bizim gibi mi kaldın? Senin de kimin kimsen yok mu?
Hem de kimsem yok. Bari senin kardeşlerin var. Benim kardeşim de öldü.
Sen üzülme mi? Bundan sonra biz varız. Yalnız kalmazsın. Bak söz veriyorum.
Çocukların durumu çok fena. Çok fena, çok mahzunlar. Zaten yetimdiler, bir de öksüz kaldılar.
Hepimiz çok fenayız. İçimiz yanıyor.
Aziz Bey'im yıkıldı, darmadağın oldu. Ağzını bıçak açmıyor.
Ben Aziz Bey'in yanında olmaya çalışıyorum. Derdine ortak olmaya çalışıyorum ama yüz vermiyor bana.
Ha, delege Pierre yüzünden değil mi? O gün yemekte Monsieur Pierre, Matmazel benim evime geliyor. Öyle deyince Aziz Bey'im ne oldu öyle? Bembeyaz kesildi, darmadağın oldu suratı.
Affetmeyecek beni.
Affeder, affeder. O seni çok seviyor. He, yoksa öyle bir kalemde silip atmak kolay mı kız?
İtimadı kalmadı bana, haklı.
Öyle değil. İtimadı kazanırsın. Bak Cemo'yla bana hiç birbirimize zerre kadar güvenimiz yok. İkimiz de birbirimize kazık atmaya bayılıyoruz. Ama sonuç ne? Birbirimizi çok seviyoruz gene de.
Efnan sen hata yapmışsın. Herkes hata yapar. Herkes yanılır. Mühim olan hatayı tekrar etmemek.
Ben de eder miyim hiç hatayı tekrar? Tövbekar oldum ben, o adamla bir daha ömrüm billah konuşmam.
O vakit sabırlı ol. Şu kalbinin içindekiler var ya, onlar her şeyi düzeltmeye kadir.
He, doğru diyor bak.
Cemo, az odun getir hadi dışarıdan. Cemo sana diyorum, odun getir diyorum. Cemo!
Ha?
Duymadın mı?
Duymadım ya. Kafam dalgın.
Mustafa'yı düşünüyorsun değil mi?
Aklıma bir şey takıldı.
Pierre'le konuştum. Silah mevzunu benim üstüme atmışsın. Onları benim aldığımı ima etmişsin.
Silahlar sana söylediğim yerdeydi. Yoksa ya sen aldın ya da senden önce biri buldu.
Ya da sen yalan söylüyorsun. Mustafa ile Maksude'yi sınıra götürürken silahları yanına aldın. Silahlar da çoktan sınırı geçti, öyle mi?
Öyle bir şey olmadı. Ben sadece Mustafa ve Maksude'ye yardım ettim.
Bu saçmalıklara inanacağımı mı zannediyorsun? Üstelik bu iş için kızımı alet etmişsin. Sen kimsin Aziz? Kim olduğunu zannediyorsun? Benim evladımı olmayacak bir herifle bilinmeze nasıl gönderirsin? Nasıl?
Maksude çocuk değil amca.
Öyle mi? Maksude anasının kaderini mi yaşasın istedin? Bunu mu istedin? Dur artık Aziz. Dur.
Ben, benden yardım isteyen iki sevdiğime destek oldum.
Sonucunda gördün. Sana son kez söylüyorum. Benim ailemden uzak duracaksın. Benim ailemden uzak duracaksın. Benim işime, ayağıma çelme takmaktan vazgeç. Hayatımızı alt üst ettin. Pierre'le ilişkimi bozdun. Sana şaka gibi geliyor, belki oyun gibi. Ama değil. Adam çok tehlikeli bir adam. Öfkelendiği zaman neler yapabileceğini sen de tahmin edemezsin.
Gelsin. Ne yapacaksa yapsın.
Sana mı yapar zannediyorsun? En yakınından başlar. Kuralsız oynar. Canını, ciğerini yakar. Burada mevzu bahis olan sen değilsin. Çevremizdekiler, en yakınımızdakiler. Adam silahların akıbetini bilmek istiyor. Artık söylemek zorundasın.
Hiçbir şey söylemek zorunda değilim.
Zorundasın Aziz. Mecburuz. Korkuyorum ya. İş şirazesinden çıktı. Korkuyorum diyorum.
Babamın cinayetini bildiğin halde yalan söylemekten korkmadın. Benim hakkımı alırken Allah'tan korkmadın. Şimdi Pierre'den mi korkuyorsun?
Mevzumuz bu mu şimdi?
Bu, mevzumuz tam da bu. Korkuyorsun. Çünkü kaybedecek şeylerim var. Ama ben korkmuyorum. Çünkü bana kaybedecek hiçbir şey bırakmadın.
Güzelim benim.
Al bakalım şunu. Sana ilaç getirdim. Biraz uyumana yardımcı olur ha. Heder ettin kendini hadi.
Çok canım yanıyor Dilruba. İçim kavruluyor.
Biliyorum. Aziz öldü dediklerinde aynen böyle kavruldu benim içimde. Ama geçecek. Hadi biraz uyumaya çalış ne olur. Gel bakalım. Hadi gel. Gel biraz uyumaya çalış ne olur. Buradayım ben.
Ah Maksude. Ah Maksude. Gencecik yaşta halasının kaderini yaşadı bahtsız kuzu.
Allah sabır versin Maksude'ye.
Halacığım yapma böyle. Bak Maksude bir de seni böyle görmesin lütfen.
Adem.
Gün geçmiyor ki Payidar ailesinin gençleri bir skandala imza atmasın. Bu olay elbette duyulacak. Maksude'yi bu saatten sonra hiç kimse almaz.
Bu kadar acının içinde lafına iki de çıngırak takıyorsun ya Handan, pes sana.
Halacığım sakin.
Ben olacakları söylüyorum Nigar Hanım.
Gencecik bir insan öldü. O sabiler ortada kaldı. Derdim bu mu? Sende hiç mi vicdan yok?
Elbette üzülüyorum. Nice insanlar ölüyor. Açlık var, harpler var. Olan geride kalanlara oluyor. Yalan mı? Mustafa mevzu kapandıktan sonra herkes Maksude'yi konuşacak. Cümle aleme rezil oldu.
Bana bak Handan, alırım seni ayağımın altına şimdi.
Hala sakin olur musun? Sakin ol halacığım gel. Handan Hanım. Gel halacığım tamam sakin.
Yaramızı kanatırken nasıl sakin olayım?
Hala, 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 hala. Yavaş, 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 yavaş. Otur. İyi, iyi.
Nasıl?
İlaç verdim. Uyuyor biraz. İyi. Merak etme Maksude iyi, iyi olacak hala.
Adem Bey, Aziz Bey aşağıda sizi görmek istiyor.
Hala nasıl bu eve gelebiliyor?
Hala, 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 hala. Anne sus, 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 sus. Tamam, tamam bak Maksude uyuyor şimdi. Uyuması çok iyi bir şey. Gücünü toplasın. İyi olacak Maksude. Sen sakin ol ne olursun.